Sayın İsmail Kartal'a teşekkür ediyoruz. Kimse onun kadar güzel değildi. O edepti, insanlığa rahmetti. İlahiler onu anlattı ve bestekarlar ömür sermayesini en büyük sevgiliye adadı. O bestekarlardan biri olan Mehmet Akça. 1967 yılında Bilecik'te doğan Sayın Akça, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı bölümünde Türk müziği eğitimi aldı. 1990 yılında Bursa'da ilki gerçekleştirilen Türk Sanat Müziği İpek Ses yarışmasında Baylar Birincisi seçilerek İpek Ses Kralı oldu. Mehmet Akça, 1994 yılından itibaren Kültür Bakanlığı Bursa Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nda solist olarak sahne almaktadır. Ayrıca Moral FM'de Türk Müziği programı yapan Sayın Akça, evli ve iki çocuk babasıdır. Şimdi de Mehmet Akça'nın o birbirinden güzel ilahileriyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Alemlere rahmet olarak geldin. Ümmetine şefaat vaat eyledin. Alemlere rahmet olarak geldin. Ümmetine şefaat vaat eyledin. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Resulallah. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Habiballah. Ne büyük şeref sana ümmet olmak, gösterdiğin doğru yola koyulmak, Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Habiballah.
Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Habiballah. Allah'ın birliğine iman ettik. Dilimizle bunu ikrar eyledik. Allah'ın birliğine iman ettik. Dilimizle bunu ikrar eyledik. Seni kendimize rehber belledik. Bizlere şefaat ya Resulallah. Seni kendimize rehber belledik. Bizlere şahit ol ya Habiballah. Ne büyük şeref sana ümmet olmak, gösterdin doğru yola koyulmak. Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Resulallah. Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Habiballah.
Şimdi sıradaki yine bir canlı ilahiyle devam edelim değil mi? Albümden de okuyacağız ama canlı bana daha hoş geliyor. Ekibim yok ama enstrümanda her şey ses. Onunla birlikte inşallah o aşkı, o sevdayı yaşayalım. Mahşerde nebiler bile senden medet ister diyecek şimdi biraz sonra ilahimizde. Mahşerde nebiler bile diğer peygamberlerle birlikte herkes ondan medet isteyecek. Biz de medet isteyeceğiz. Ama ona layık olabilme, onun şefaatine nail olabilme adına biraz önce de söylediğimiz gibi onun yolunda olmak lazım. Oraya o muhabbetle, aşkla gitmek lazım.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladu yalden geçerek Ravzana geldim. Evladu yalden geçerek Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur' an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur' an diye sevdim. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından. Didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Albümümüzde Hicaz makamında bestelemiştik. Bunu da birlikte paylaşalım inşallah.
Hadden aştı iştiyakım, ya Resul göster cemalin. Hadden aştı iştiyakım, ya Resul göster cemalin. Yaktı beni iftirakın, ya Resul göster cemalin. Yaktı beni iftirakın, ya Resul göster cemalin. Çün beni saldın bu derde, nazar et halime zerre. Çün beni saldın bu derde, nazar et halime zerre. Nice bir hicab perde, ya Resul göster cemalin. Nice bir hicab perde, ya Resul göster cemalin. Beni bu derdü bu hicran ahir öldürür ne derman. Beni bu derdü bu hicran ahir öldürür ne derman. Sana kurban eyleyim can, ya Resul göster cemalin. Sana kurban eyleyim can, ya Resul göster cemalin.
Feleğe çıktı figanım, yaş ile bir oldu kanım. Feleğe çıktı figanım, yaş ile bir oldu kanım. İştiyaktan yandı canım, ya Resul göster cemalin. İştiyaktan yandı canım, ya Resul göster cemalin. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Canı dilden aşık olduk Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık olduk Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Rabbim layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var feda olsun Muhammed'e, Muhammed'e.
Canlarımız kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Rabbim sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet.